Ama ulus devlet kavramı şöyle bir şey değil mi? Yani biz şimdi konuşurken biraz önce bir soru sormuştum ya sana, sınır var mı diye. Yani şimdi dünyanın para konuşmuyoruz çünkü paranın anlamı olmadığı, para yalnız...
Vallahi Edirne'ye gittiğinde pasaport diyorsun, sokağa iyisi, sınır var.
Şimdi tabii şunu söylemek istiyorum.
Ama geleceğe yönelik kaldırmak istiyorlar.
Yani bu senin tanımınla ilgili baktığımız zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani sen Türk vatandaşıysan seni belirleyen diğer sınır.
Evet.
Yani biz hemen Edirne'ye çıkmadan önce ya Bulgar ya da Yunan sınırına göre Yunanlı da seni referans olarak kendini tanımlıyor.
Evet.
Şimdi bu tanımların hepsi birileri tarafından zamanında oturuyorlar böyle bir anlaşmaya. Bunlardan bir tanesi işte Londra'daki bir anlaşma olabilir veyahut da herhangi bir İtalya'da bir anlaşma olabilir.
Tabii.
Bilenlere şimdi isimlerini söylemiyorum, gizli isimleri olmasın. Oturdular, çizdiler. Yani dediler ki, yani şöyle söyleyelim, haritalara baktığımızda aslında gerçek dünyayı daha rahat okuyoruz.
Evet, doğru. Pasaport yoktu ki.
Yani gerçek dünyada bizde bazen diyorlar ki ya bu komplo teorileri nereye uçuyor filan diye. Ya sevgili dostlar, haritalara baktığınız zaman üst aklı daha iyi görürsünüz. Örnek, Afrika haritasını açın. Çata bir bakın. Ya bir harita dümdüz çizilir mi yani? <laughs> Yani böyle bir akıl var mı?
Orta Doğu'yla.
Yani Orta Doğu'da böyle bir şey. Mesela bakın daha ilginç bir şey söylüyorum. Çin çok güçlü ülke, acayip bir şey ve işte Birleşmiş Milletler'in 5 daimi üyesinden birisi. Yani kodumu oturttururum abi, değil mi demek o?
Evet, evet.
Peki niye Japonya'yla? Bakın niye Japonya'yla? Japon denizinden bir sınırı yok. Bak sınırı yok adamın ya.
Evet.
Yani şimdi kimsenin aklına açacaksınız haritaya bakacaksınız. Demek ki bir başka akıl Japonya'nın Mançurya'dan eskiden girdiği gibi bir daha girmesini istememiş. Niye? Demiş ki otur oturduğun yerde ben sana söyleyince. Yani haritalar konuları belirler. Örnek veriyorum.
Bizdeki Nahçıvan haritasına bak.
Sen nerelisin? Sen nerelisin?
Kahramanmaraşlıyım. Evet.
Kahramanmaraşlısın. Şimdi bak, Maraş haritası zamanında biraz daha önden çizilseydi nereli olacağını bilmiyoruz.
Tabii.
Tamam mı? Yani Mustafa Kemal Atatürk Mersin'e gidip Hatay operasyonunu yapmasaydı mesela başka bir Hatay'a başka bir şey diyecektik. Yani birileri bir şekilde anlaşmanın üzerinden bunları konuşuyor. Bugün hani ne oldu da Cihat Yaycı'yı buradan hani selam söyleyelim. Ne oldu da bir anda işte bir derecelik bir açıyla bir baktık ki Libya'da bizim denizden komşumuzmuş. <laughs> Niye şimdiye kadar yoktu?
Evet. Tabii.
Hangi akıl bunu engelledi? Yani dolayısıyla işi emperyal değil, ümperyal düşünmemiz lazım. Türkler ümperyal bir akıldır. Yani Hasan Köni'yi buradan analım. Hatta şöyle de Hasan Köni'nin Kaos kitabını muhakkak alın, raflarda dursun. Şunu söylemek istiyorum. Ümperyal akıl insan odaklı olmamız lazım. Yani bugün dünyanın işte göçmen konusunda yani 4 milyon göçmenim var ya. Hangi Avrupa ülkesi, hangi dünya ülkesi böyle bir büyük bir yürek gösterebilir? Yani buna zamanında şimdi şöyle diyebilirsiniz. Bugün okuduğumuz zaman ya bu politikalar yanlış politika kardeşim. Olur mu öyle şey dediğiniz zaman geleceği okuyun diyorum. Ne diyorum? Yakın zamanda göreceksiniz İstanbul merkezli hinterlandının çok geniş olduğu, hep söylediğime devam ediyorum. Suriye'si, Irak'ı, işte Ermenistan'ı, Gürcistan'ın olduğu, Kırım'ın olduğu, Yunanistan'ın ekonomik olarak bağlandığı, hatta İsrail'in bile beni de katın dediği bir yapıya geçecek. Az kaldı diyorum ben. Ha inanmıyorsun. Bu benim projem. Sen dersin ki hani ben sen iyi hatırlıyorsun. Pandemi 2020'de başlayacak diye bağır bağır bağırıyordum. Kimse inanmadı işte.
Evet.
Bak başladı. Yapabilecek 2022'de de 22'de de kurtulacaksınız dedim.
Evet.
Yenisi gelecek dedim. Bakın yenisi ve daha büyük önümüzde.
Mutasyon, mutasyon.
Evet.
Şimdi yeni derken
Şimdi şunu sorayım ben sana.
evet.
Hemen ona gelelim istersen. Çünkü herkesi çok ilgilendiriyor bu konu. Bu yeni bir mutasyon mu? Yeni bir virüs mü?
Yani artık bunun bir önemi kalmadı ki.
51 ve 52'yi verirsek fark eder mi diyorsun?
Yani istediği gibi
Ha, tabii.
ne fark edecek? Sonuçta insanlığı etkileyen bir şey mi bu? İster virüs, istersen eski virüs olsun. Ne diyor? Delta varyantı. Şimdi Yunan Roma rakamına göre rakalandırıyor. Delta, alfa, gamma şeklinde.
Evet. Tamam. Delta'ya kadar geldik.
Evet, şimdi öncesi İngiliz şeyi alfaydı varyantı. Tüm dünyayı sardı.
Evet.
İkincisi Delta, Hindistan'dan gene İngiltere'den sarıyor tüm dünyayı. Koronanın ilk çıktığında dijital pasaport düşünüyorlar dediğimizde ortada bir çalışma mı vardı? Yoktu. Türkiye'nin gündemi vardı, o da yoktu. Geldi mi? Geldi. Niye geldi? Çünkü araştırmalarımda zaten bunu önceden çalıştıklarını görmüştük.
Evet.
Yani ve şimdi dayatıyor. Bir şeyde millet bazıları şunu anlıyor. Koronanın olmadığını söylüyor. Var. Şimdi adam sizi buradan kaçırmak istiyorsa köpeği üstünüze salar kaçarsınız değil mi?
Tabii.
Şimdi köpek yok diyebilir miyiz? Hayır. Köpek proje diyorum ama <laughs> var yani. Dolayısıyla üstüme salana bakmam lazım. Onlar köpeği de bertaraf etmezsem ısırır beni.
Şimdi zaten köpek,
Köpeği asıl alırsak
insanlar köpekle mücadeleyi ana şeye koyduğu için arkadakinde köpek mi yok ya, habire başka köpek <laughs> gönderir sana yani. Yani tıbbi tedavi virüsle mücadele olduğu kadar virüsün yani arkadaki akılla da. Şimdi şunu attım değil mi? Kalem. Şuradaki kedi kaleme koşar. Bunu size atsam kalemin peşine <laughs> koşar. Bakalım ne yapıyor diye bana mı koşarsın?
tabii.
Dolayısıyla ortada dolaşan bir virüs var. Gerçek etkiliyor. Evet, bundan uğraşalım. Tıbbi yönden evet. Peki diğer yönlerde ne olacak? Ona da bakmamız lazım. Dolayısıyla 21. yüzyılda kurulan bu dengede
Şimdi şöyle bir şey geliyor Abdullah. Hani konuyu bu tarafa yine çekiyorum.
tamam.
Şunu söyle bana. Yani bundan sonra gelecek istersen yeni bir virüs diyelim, bir varyant diyelim, ya mutasyon diyelim.
Evet.
Daha mı güçlü olacak?
Şimdi
Daha mı etkili olacak veyahut da şu anda yaşamış olduğumuz delta'ya kadar geldiğimiz tüm virüsleri daha mı hani bunların bir anlamı kalmayacak mı onun etkisi üzerinde? Nasıl okuyorsun?
buradaki iddia ne? Aşı noktasında vektör aşısı var Rusların geliştirdiği yöntemle. Çinlilerin, yani Çin'deki Çinlerin demeyeyim de geliştirilen inaktif aşılar var. Bu iki aşıyı bir kere saf dışı bırakacak bir virüs gelecek. Öyle görüyorum. O yöntemle istemiyor. mRNA'ya yani DNA'yı etkilemek istiyorlar. Doğal olaraktan tedaviyi orada aramamızı istiyorlar. Farklı semptomları olan, özellikle bizim bu Ekim ayında karşılaşacağımızın gençlere ve çocuklara yönelik daha etki gösterdiği bir mutasyonla karşılaşacağımızı düşünüyoruz. Kan pıhtılaşmasına vesile oluyordu ya.
Evet.
Bu tamamen bir varsayım olarak söylüyorum. Bu kez de kanamaya vesile olabilir. Kan durdurulamayabilir. Yani bunun şekli şemali çok. Gelecek, getirilecek, yine kapanacağız şeylere. Buna hazırlıklı olmak lazım. Korkutmak için söylemiyorum. Geleceğe 3 aşağı 5 yukarı görüyoruz. Ona göre insan tedbirini alır, kışlığını alır, bütçesini ayarlar, yazın daha iyi tatilini yapar. Birey olaraktan dünya tarihine baktığımızda dünya neler atlatmış. Vebayı atlamış, cüzzam atlatmış, İspanyol gribini atlatmış, Moğol istilasını atlatmış, Stalin devriminde insanlar hareket edemek için 1,5 milyon Ukraynalı ölmüş, Cumhuriyet İkinci Dünya Savaşı'nda dağlarda ot yemiş köylüler, ekmek yok, üretim yok. Bunu da bir şekilde atlatır ama akledersek çabuk atlatırız ve hasar görmeden atlatırız. Akletmeyi böyle gidersek atlatır mıyız emin değilim ondan da ya.
Ama şöyle okumak lazım değil mi? Şimdi bu bir proje ise diğerleri gibi.
Evet.
Yani bu projeyi başlatan kurum, kişi, kuruluşlar neyse üst akıl bana göre bir şekilde nereye kadar gideceğini de tespit edemez mi? Neden söylüyorum?
Edebilir.
Bak şimdi benim çok anlattığım Metabiota diye bir şirket var. Bu DARPA'nın adamı.
Evet.
Yani Pentagon'un direkt çalışanı.
Evet.
Şimdi 2.1 milyar dolarlık bir askeri program bu program.
Ve de diyor ki bu programda biz diyor bütün analizleri yaptık. Yaptırdı. Yani Pentagon diyor ki arkadaş sizler diyor. Bir de Battle diye bir firma var. Bunu da göstereyim. Böyle görsün izleyicilerimiz. Görünüyor mu? Ha, şöyle. Tamam, şimdi gösterdim. İki tane firmaya diyor ki arkadaş sen diyor sinekler üzerine çalışacaksın. Bakın bu belgelerde hepsini hani program seni dinlemek için olduğu için ben biraz katkıda bulunayım. Hani dedin ya yoruldum biraz da sen şey yaptın.
Tamam bence.
<laughs> Tamam. Şimdi istersen diyor ki bir reklama gidelim diyor yönetmenimiz. Ondan sonra diyor bu konuyu da anlatalım. Ondan sonra devam edelim diyor.
Tamam.
Efendim şunu anlatacağız. Gerçekten büyük bir akıl neleri planlıyor? Ne kadar bir öngörü yapıyor? Bu virüs bir laboratuvar ürünü müdür yoksa doğal bir ürün müdür? Aslında ne fark eder ama şimdi bir çay tazeliyoruz ve yine sizle birlikte devam edeceğiz.
Bitcoin üç kolay adımda.
Abdullah Çiftçi ile efendim dünyayı kurtarmaya çalışıyoruz. <laughs> Şimdi Abdullah ben konuda kalmıştım. Onu bir özetleyeyim. Şöyle diyor Metabiota, yani Pentagon diyor ki sana 2.1 milyar dolar veriyorum Metabiota firmasına. Ve diyor şu konuları araştıracaksın. Bir, insan ve ekonomiyi etkileyecek tüm salgınları çalışmana. En kapsamlı bulaşıcı hastalıkları çalış. Yani bundan sonra ne çıkar, ne kadar kapsar, ne kadar etkili olur? Dünyanın en güçlü bulaşıcı hastalık modellerini oluştur bana. Dördüncüsü ise her bilgiyi gerçek zamanlı işle ve analiz et. Sen bilgisayarcı olduğun için kompütürcüler her bilgiyi gerçek zamanlı ne demek olduğunu çok iyi biliyorsun. Yani şimdi buraya kadar tamam diyor ki adam, arkadaş biz bu ödevi aldık. Biz bununla ilgili bir çalışma yapalım. 2.1 milyar doları da aldık. İşte ona göre bütün teknik ekip, işte bilim insanları hepsini topladık, bu işe başladık. Kaç tane simülasyon yapılmıştır Abdullah? 60, at yani çok önemli.
Ay, bilmiyorum.
Ha. Bak şimdi herkes diyecek ki 1 milyon en baba değil mi? 20 milyon kez bu konularda, insan ve ekonomi konusunda, dünyanın en güçlü bulaşıcı hastalıkları modelleri konusunda, her bilgiyi gerçek zamanlı ve bu işin içinde akademisyenler, sanayi ve hükümeti de katarak Pentagon böyle bir araştırma yapıyor. Şimdi bunu ne zaman yapıyor? 2019'a kadar yaptığı proje. 20 milyon simülasyon yapıyor ve de biz diyoruz ki şimdi, hani Amerika tarafını söylüyorum ben. Vah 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 diyor ya, bu diyor Çin virüsü yarasa marasa falan. Biz bir şey yapamıyoruz diyor yani. Nasıl analiz edeceksin bunu?
Yani şöyle söyleyeyim ben.
Yeryüzünde bir hak batıl mücadelesi var. Dünya tarihinde de böyledir. Fakat bu kez batıl taraf elinde güçlü bir teknoloji var. Ve bunu da diğer taraf henüz anlamış, kavramış değil. Bir tıkanmışlık var. Akletme olduğunda yeryüzünde insanlıkta bir uyanma olabilir. Çünkü kabul etmiyorum dediğinde kimsenin yapacağı da bir şey yok. Yani bir yönetimle alakalı bir şey bu. Vatandaşın birey olaraktan yapabileceği fazla da bir şey yok. Yönetimde yöneten gençlere bunu niye anlatıyoruz gençlere? Çünkü dünyadaki bu aklı yok sayarsan körsün, göremiyorsun. Kabul ettiğinde çözmek için bir adım atmış olabiliyorsun. Yani insan kaynaklı, yani teorik hesaplar yapıyorlar şu an. İşte sivrisinekleri falan bırakmaları böyle enteresan geliyor tam bugünlerde. Çünkü Amerika'daki şu an yeni yeni başladılar. Bunun kaynağını araştıralım gibisinden yeni yeni daha kaynağı tespit edilemedi. Acaba dünyanın farklı noktalarından mı bırakılıyor falan gibi konuşmalar başladı.
Çok eski projeler tabii. Bunlar hep update edildiği için.
Eski projeler dünyada kim kimdir'i, kimin elinde hangi teknoloji var, kim niyeti ne, bunları sağlıklı bir şekilde analiz etmeden mücadele edilmez.
Sen bütün analizlerinin şemasını bu şekilde, aritmetiğini bu şekilde mi oluşturuyorsun?
Tabi.
Evet.
Ya ben diyorum kardeşim dünyada kim kimdir? Ne yapmaya çalışıyor? Bunu şekil, şemal, statü, ritim üstünden, yani rütbe üstünden, rütbe üstünden okumayın bunu.
Gençler dinlesinler şimdi. Evet.
Yani hayat öyle bir şey ki biz de ölümlüyüz, onlar da ölümlü sonuçta. Yani yarın bir gün baktığında. Bu mücadelenin sonunu da biliyoruz, nurunu tamamlayacak Allah. Yeryüzünde iyiler galip gelecek. Ama şu an insanlar kendi yüzyılını yaşamıyor. Geçmişi tekrar ediyor nakilci olaraktan. Hep geçmişte o öyleydi, bu böyleydi, şöyleydi. Geçmişteki de öldü, gelmeyecekler çıkıp. Onun için sorumluluk şu an yaşayanlar da bu tip programları izleyerek aşağıdan gelen gençler, yöneticiler ya da bugünün yöneticileri önlem alması lazım bu noktada. Sonuçta dünya kısa bir istasyon gibi. Onların 2030 istasyonu var. Çinliler ne dedi ki hepimiz zaten öleceğiz. Sonuçta 2130'a geldiğinde yeryüzünde yaşayan insan kalmayacak.
Tabii tabii.
Böyle bir şeyde insanın sorumluluğu kendine düşeni yapmaktır. Yani bir şeyi illaki gerçekleştirmek değil. Yani insan yaptı yapmadı. Karıncanın hacca giderken yönü belli olsun misali. Akletmeyi, analitik düşünmeyi kavrayamazsak büyük bir mekanizmadan, Türkiye'den söz edemeyiz. Büyük oluruz da Türkler büyük olmaz, Türkiye büyük olur. İşte Türk Devletler Birliği'ni kuruyoruz. Bir taraftan Afrika'da bir taraftan çalışmalarımız var. Sizin o bahsettiğiniz gelişecek dediğiniz proje ayrı ayrı yürüyor. Yarın bir gün ummadık şekilde birleşecek. Peki bugünkü Beyin formatıyla bunu görüyor mu aydın ya da siyaset yapan mekanizma? Görenler var ama çoğu görmüyor. Ya hadi canım filan diyor. Avrupa Birliği'nin kuruluşu 1957 Roma Anlaşması ile başlayan süreci 1991'e kadar Avrupa Birliği'nin kuruluşunda hangi ara istasyonlar, hangi kurumlar kuruldu? Onu alt alta koyun. 2008'de kurulan Türk Konseyi'nin aradaki istasyonlar ve kurulan kurumlara bir bakın.
Son 50 saniyemizmiş.
Evet, dolayısıyla arkadaşlar benim söylediğim şey şu, bana diyorsunuz ya, gülüyorsunuz.
Evet.
Yani bunca şeyi bilmesine rağmen dünya geçici bir yer. Bize düşen zamanımızda rolümüzü oynamak, akletmeyi öğrenmek. Korku asla yoktur, umut hep vardır. Aklettiğimizde çözülmeyecek herhangi bir şey yoktur. Böyle bakıyorum ben.
Abdullah, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bu programın devamını yapacağız yakın zamanda.
Yaparız inşallah.
Biraz aradan süre geçsin.
Evet.
Muhakkak Abdullah'ı bir daha alacağız programa. Efendim, bugünün sözü de şöyle bitsin. Gelecekten bahsettik. Toplumlar gelecekleri için düşünmezlerse ve çalışmazlarsa bir gelecekleri asla olmaz. Düşünün ve çalışın efendim. Bu haftalıkta bu kadar. Bir dahaki hafta Hamza Yardımcıoğlu'yla Serhat Ahmet Tan'la birlikte olacağız. Yine gizemli sorulara yanıtlar arayacağız efendim. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Abdullah, tekrar ağzına sağlık. Görüşmek üzere seninle.
Peki bizi izleyen tüm arkadaşlara, Çay grubuna teşekkür ederim.
Evet. Evet.
Size de ayrıca özel teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Görüşmek üzere.